Denizköy Market'teyim arkadaşlar. Akşam ekmeğimi bekliyorum. Yolları böyle şey yapıyorlar. Yaya geçidini boyuyorlar. Yaza hazırlık yapıyorlar. Ne var ne yok arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bisikletim de orada. Asılı duru. Poşet asılı. Vallahi arkadaşlar iyi olmaya çalışıyoruz ya. Sakallı gel oğlum buraya. Gel buraya. Sakallı. Gel buraya oğlum. Bizim sakallı gidiyor ya. Sakallı gelsene oğlum buraya. Sakallı gel. Gel. Aferin oğlum gel. Gel. Sakallı sakallı geliyor böyle. Sakallı sakallı 10 numara 5 yıldız ya. Sakallı ya. Neyse arkadaşlar. Bir tane yakışıklı delikanlı genç kardeşim geldi. Okuldan geldi, talebe kendisi. Seni de meşhur ettim. Arap gel oğlum. Bu sakallının ekürü gidenler. Ha bu giden köpek var ya, siyah köpek. Sakallının ekürü.
Ben.